Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapıştır serisine devam ediyoruz. Önceki film, önceki videoda adını söylememiştim. Şu anda söylemeyelim. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Böyle gördüğünüz üzere. Burada yeni bir seri ekledim. Böyle Sanrio serisi. Önceki videoda zaten sonlara doğru göstermiştim. Bitirdim. Yani Sanrio serisini full ekledim. Şimdi hemen başlayalım. Hep fazla sıkıyorum nedense, bilmiyorum ben de. Öncelikle bunu da alalım paketimize. Öncelikle hemen serilerimizden seçelim. Öncelikle Pixel Art serisinden. Pixel Art'tan sonra iki tane kaldı. Bir tanesinden sonra e, bir daha, yani bir dahaki videoda Pixel Art'ı bitireceğiz. O yüzden ben şu anda o Allah'ın dediği olur. Mor almak istiyorum. Bunu hemen kenara koyuyorum. Sonra bu yarı bandı serimizden gördüğünüz üzere böyle. İki video sonra bitiyor bunlar da. Hangisini alsam şu büyük olanı almak istedi canım. Bunu da ayıralım hemen. Sonra pasta serisinden canım gene büyük olanı almak istedi. Buradan da bugün büyüklerden gidiyoruz. O zaman buradaki büyüğünü de alayım. Evet, şimdi hemen defterimiz gelsin burada. Bunlara pek dikkatli bakmasanız iyi olur. Nasıl, nasıl yapmışım ben burayı? Devam ettirir miyim ben? Ben burayı büyük ihtimalle videoda falan devam ettiririm sizlerle birlikte. Ettirmeyebilirim, bilmiyorum. Şimdi öncelikle buradan Pixel Art serimiz var gördüğünüz üzere. Pixel Art serimizi hemen açalım. Şurada. Umarım görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Şuraya yapayım. Aa, evet. Eritmemişim çok şükür. Penguen çıktı. Penguş, penguş, penguş. Penguş. Bu kaç numaraymış? Numara bakayım. Numarası yazmıyor ama hemen böyle baktığımızda bir dakika açalım. Baktığımızda buraya oluyor. Buraya olmayacağı için bakın şöyle göstereyim. Buraya olmayacağı için buraya oluyor. O yüzden buraya yapıştıracağım. Büyük ihtimalle bir. Evet, böyle oldu. Pixel serimizden son bir şey kaldı. Bir dahaki videoda bitiyor. Büyük ihtimalle yarın seri bitiyor.
Hemen atalım çöpe. Şimdi pasta serisini alalım hemen. Pasta serisini açacağım. Pasta yerine geldik. Karpuzu çıksın lütfen lütfen lütfen. Karpuzu çıktı, karpuzu çıktı. Karpuzu çıktı. Hemen açıyorum. Numarası kaç? Evet, tahmin ettiğim gibi numarası yazmıyor. Rastgele yapıştıracağım. dört, yok üç yapıştırmak istiyorum ya da ya. Sırayla da gidebilirdim ama üç yapıştırmak istedim. Şimdi hemen bunu da geçelim. Yara bandı serisine geldik. Şimdi hemen yara bandı serimizi de açalım. Sanrio serisi için çok heyecanlıyım ben. Bakalım kaç numara hemen. dört. Evet. Böyle böyle I love you'lu bir tane pembe çıktı. dört yazıyor ama dört neden içinde yazıyor? Hadi biz bir açalım. Aa, evet bakın. Bunun arkasına dört yazmışım. Yani dördüncü numara. Bunu hemen dörde yapıştırdık ve son ve en güzel serimiz kaldı. Sanrio. Böyle ben paketlerine çok önem vermiyorum. İçine veriyorum önem, yani içine önem veriyorum. Özenle yapmaya çalışıyorum ama e, paketine pek önem vermiyorum. Sonuçta paketi yani çöpe atılacak bir şey. Siz çöpe atmayabilirsiniz, ben atarım. Burada da böyle biraz boş kaldı burası, yapmak. Pek de uğraşmak istemedim. Yani arkaya markaya şey yapmak falan yok. Burada böyle bir iki üç dört yapıştıracağım, gideceğim. Heyecanlıyım biraz ama aslında böyle çok uğraşayım demedim. Üf, ellerim her bir tombik gözüküyor. Bakın ellerim benim aslında değil ya. Ellerim o kadar tontiş olduğuna bakmayın. Aslında öyle değil. Ve Hello Kitty çıktı. Oha, bu arada tekten çıkardık. Bu arada ben numaraların arkalarına yazıyorum oraya. Bunların, yani bu Sanrio'ların. Bir numara. Abi tekte burada Hello Kitty var ve tekte Hello Kitty çıkardık. Açabilirsem. Bir dakika, şöyle açılıyor. Bakın arkadaşlar, eğer bunu açamıyorsunuz şöyle yapın. Hiç zarar görmüyor bu arada.
Siz yapmayı da bilirsiniz. Çünkü biraz tehlikeli galiba. Tehlikeli dediğim zararlı. Çünkü bu kağıttan çıkarsa şekli bozuluyor. Boş verin, siz yapmayın. Normal çıkarın siz. Ve bir numara, evet. Yapıştırıyorum. Normalde neden bu kadar küçük yaptım bakmayın. Bunların arkasına sığmaz gözükür diye. Son olarak güzel kokun diye bu yeni bir adet çıkarttı. Çıktı, çıktım ben de yani. Siz de güzel kokun. Alın. Mis gibi oldunuz. Gelin yüzünüze süreyim. Aa, şöyle. Mis gibi sürttüm. Dur biraz da boynuna sıkayım. Ay tamam. Biraz daha havasını indirelim şöyle. Eğer yeni seri gelmesini istiyorsanız hmm, izleyin bu videoyu sonuna kadar. Yeni seri gelecek bu arada. Yani bir tane daha seri gelmesini istiyorsanız ne bileyim. Beğenin işte. Be beğenin diyorum, beğenmiyorsunuz yani. Ne yap ne yapın diyeyim başka. Bak yakınlaştırınca şey çıkıyor ama boyutu belli. Kendime de sıkıyorum. Ve ay püş.